Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bugün sizlerle Warcraft 3 oynuyorum.
Is there danger? I stand for the light.
Yanlış duymadınız, Warcraft 3 oynuyorum.
A sound plan.
Şimdi arkadaşlar Warcraft 3 nedir onu hemen bir size kısaca açıklayayım.
Certainly. For honor. Of course.
Dota oynayanınız var mıdır bilmiyorum.
For honor. A sound plan.
Varsa da Dota oynayanınız,
For honor. Feel my wrath. Of course.
Dota'nın ana oyunu diyebilirim size bunu.
A sound plan. Of course. Is there danger?
Dota'nın güzel Dota 1'in oyunu daha doğrusu.
A sound plan.
5 olarak çıktıydı Dota boyuna. Öyle geldi yani. Harita olarak çıktıydı ayrıyetten.
For honor.
Her neyse.
A sound plan.
Şimdi arkadaşlar
Certainly.
Please, you're my only hope.
bu oyun hem hikaye hem de oynanış bakımından en güzel oyunlar, benim en sevdiğim, en beğendiğim oyunlardan bir tanesidir.
A group of gnolls kidnapped my little Timmy and took him to their hideout in the forest. Could you find him and bring him home?
O yüzden ben buna başladım.
For honor.
<clears throat> Böyle devam edeceğim. Şimdi hemen konuyu size kısaca da bir açıklamak isterim. Zaten oyunu gittikçe anlayacaksınızdır.
Foul Betrayal.
O yüzden hemen kısaca hemen konuya geçeyim. Şimdi arkadaşlar oyun 4 farklı
For my father the king. Feel my wrath. For my father the king.
ırkın birleşmesiyle oluşmuş bir oyun.
I want to go home.
Nasıl diyecek olursanız da şu şekilde söyleyeyim size. İnsanlar, ölüler, orklar ve elfler var.
Oh, thanks so much. I have a reward for you.
Gece elfleri var.
Of course. A sound plan.
Tabi bu sadece oynayabildiğiniz 4 tane ırk var.
Of course. A sound plan.
Bunun dışında birçok ırk var.
For honor.
Kaç tane olduğunu tam olarak bilmiyorum.
A sound plan. For honor.
Güzel bir oyun dediğim gibi.
Certainly. For honor. Of course. Certainly.
Şu anda biz kralın oğluyuz.
A sound plan.
Prens Arthas'ız. Nasıl okunuyorsa artık.
Certainly. A sound plan.
Şimdi arkadaşlar
For honor. A sound plan.
insan ırkının oğluyuz dedik ve insan ırkı da
For honor. A sound plan.
orklarla savaş halinde.
Certainly.
Bize diyor ki kral, oğlum git şu
The light is my strength.
Help! Bandits are stealing our belongings!
orklar buraya saldırmış, sen de git onları oradan kov. Biz de peki baba diyoruz.
We'll take their coin just like everyone else's.
Özür dilerim. Biz de peki baba diyoruz. Şunu sesi alayım.
Those bandits stole my ledger.
Sonra gidiyoruz hemen.
Without it, I will lose my entire farm.
Buraya geliyoruz.
Please, retrieve it from them.
Bizim peşimize önceden Lord Uther gitmiş.
It would mean so much to us.
O yardım istiyor daha doğrusu. Biz ona yardıma geliyoruz buraya. Fakat
Of course. Feel my wrath.
sonrasında Lord Uther başka bir yere gidiyor.
Betrayal of the light. For my father the king.
Ork kampına gidiyor. Orası saldırı oluyormuş.
Betrayal of the light.
İşte dediğim gibi kamp varmış orada.
Feel my wrath.
Gidiyor.
Justice Foul.
Biz tek kalıyoruz burada. Sen yönetebileceğini eminim falan diyor.
A sound plan.
Peki diyoruz.
Of course. Certainly.
Yönetiyoruz şu anda zaten.
For my father the king. Say your prayers.
Yani o olmadan şu anda şey yapıyoruz. Yönetiyoruz.
Light. For my father
Şu an arkadaşlar bir de oyuna level sistemi de var, onu da söyleyeyim.
Foul. Betrayer of the light.
<clears throat> Nasıl level sistemi var onu da hemen kısaca bir açıklamak istiyorum.
You are past redemption. Of course. Foul.
Şöyle.
I stand for the light.
Şu bar sizin level barınız.
Certainly.
Bu bar sizin level atlama barda olduğunuz zaman sizin level atladığınızı gösteriyor.
Of course. Is there danger?
Mesela ben ilk level 2'deyim, özür dilerim, bu sırada birçok kişiyle uğraşıyorum. Level 2'yim. Level 1'den atladım.
The light is my strength.
Her bölümde bir level atlayacağız.
A sound plan.
10 bölüm olması lazım yanlış hatırlamıyorsam.
For honor.
Ondan fazla zaten artmıyor.
I stand for the light. Certainly.
Her level atladığımızda şurada bir işaret oluyor.
For honor. A sound plan.
O bir işareti bizim level atladığımızı ve orada bir tane skill'e özellik verebileceğimizi gösteriyor.
Of course. A sound plan.
Bir özellik verebileceğimizi gösteriyor.
Of course. Thank you for helping me.
Mesela demin vardı, ben buna verdim.
Please, take this item.
Şuna basıp buradan verdim.
Certainly.
Ve şu anda o da benim askerlerime 1.5, yanlış hatırlamıyorsam 1.5 armor veriyor.
Of course. Justice. The attack has already begun. To arms, my brothers!
Yani zırh veriyor.
Justice is come. For my father, the king.
O yüzden
Foul.
işe yarıyor askerlerimin üzerinde oynamak.
For honor. Feel my wrath.
Evet. Şu anda dalıyoruz. Bunlar da orklar arkadaşlar. Bu sırada söyleyeyim, böyle yeşiller falan.
The light is my strength. Certainly. Foul knave.
Evet.
For my father, the king.
Şu şekilde göstereyim. 10 dakikayı aşmayacak videolar.
Betrayer of the light.
Genellikle yani ilk başlarda en azından 10 dakikayı aşmayacak.
Of course. You are past redemption. A sound plan.
10 dakikayı aşmamasının sebebi çok uzun sürede yükleniyor.
Say the word. I stand for the light.
Bir de zaten görevler yaklaşık olarak o kadar da yükleniyor.
For my father, the king. Feel my wrath.
Yani oluyor, bitiyor olaylar.
Betrayer of the light. For honor.
WarCraft her gün bir video veya iki video olarak gelecek.
Certainly. Of course. For honor.
Onu da söyleyeyim, rahat rahat
Of course. A sound plan. Justice is come.
izleyebileceksiniz, konuyu da anlayabileceksiniz. Çünkü bu oyunun aynı zamanda bir tane de farklı bir patch'i var.
You are past redemption. Feel my wrath. Betrayer of the light.
Onunla oynayacağız. Patch'iyle. Patch'i onunla oynayacağız.
Certainly. Feel my wrath. You are past redemption.
Hemen hızlıca bitirmek istiyorum bunu.
Feel my wrath.
Ardından ona geçeceğiz. Çok uzun bir seri olacağını tahmin ediyorum.
Betrayer of the light. Of course. For honor.
Çünkü sadece insanların şeyi yok bunda.
A sound plan.
İnsanların campingi yok.
Certainly. For honor. A sound plan.
Başka şeylerinki de var.
Of course.
Mesela orkların var. Aynı zamanda elflerin var.
A sound plan. Certainly.
Ölülerin falan var. Yani öyle kısadan bir oynayış göstereceğiz sizlere.
You are past redemption. Betrayer of the light. You are past redemption. Betrayer of the light.
Ki video haline gelecek.
Feel my wrath.
10 dakika zaten videolar hızlıca yüklenecektir.
Justice is come. For my father, the king.
Şu an arkadan çok mesaj geliyor sessizde ama onlara bakmam gerekiyor ama şuradan zaten az kaldı videonun bitimine.
Foul. Of course. For honor. A sound plan. For honor.
Bölümün bitmesine az kaldı. Evet. Şimdi bunu öldüreceğiz.
All these wretches off with the rest of them.
Bu da Master'mış. Slave Master.
Move 'em out!
Bunlar Orkun kampının başınaymış. Burayı yöneten şey. Bunlar da gidenler de esir insanlar. Onları kurtarmaya gidiyoruz.
Of course.
Tabii bunlar şu anda gittiler çoktan.
Feel my wrath. Betrayer of the light.
Biz şunu dalıp bunu öldüreceğiz. Şu 3 dingili öldüreceğiz. Şu dingilleri.
A sound plan. Yes, my liege. To arms!
Şuraya alayım ben.
On my way! Justice shall be done. Of course.
Evet. Şu anda dalıyoruz baya baya.
Justice is come. Feel my wrath. Justice has come. You are past redemption.
Oha. Güzel ses çıkartıyorlar ya.
You are past. For my father the king.
Şu anda bu ikinci videom. Yakında bu akşam da büyük ihtimalle eğer bakılan varsa bu akşam da GTA'nın ikinci videosu gelecek. Her gün bir video sizler için. Ben bir günde iki video nasıl dersiniz. Evet arkadaşlar, 7 dakikada bitirmişim. Rekor kırdım. Genellikle 8 dakikada bitiyordu. Neden böyle bir şey yaptım onu da bilmiyorum. <coughs> Şimdi özür dilerim arkadaşlar. Bu seri haline gelecek. Bu oyun seri haline gelecek. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Herhangi bir kusurum olduysa, unuttuğum bir şey varsa veya hatam da varsa lütfen onları düzgün bir üslupla yorumlarda belirtirseniz çok çok mutlu olurum. Burası dediğim gibi aile kanalı, yani mümkünse hani ailenizle nasıl konuşuyorsanız burada da o şekilde konuşmanızı rica ediyorum. Dedikten sonra bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Hoşça kalın.